Arkadaşlar, bugün ne oynuyorum? Tabi böyle zıplanma zıplama, işte böyle parkur yapıyorsun kuş olarak. Tabi yanımda kim var? Kankim var. Kanki. Kanki.
Ne var lan? Ne var ne var?
Arkadaşlar, kankim benimle oynamayacak. Sadece o şöyle işte öyle o oyun yapıyor. Onun kanalında daha sonra onu yayınlayacağız. Biz bu. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Oh my god.
Eyvah.
Oh my god. Evet. Evet arkadaşlar, geldim, az bir işim oldu. Hoppa. Hoppa. Şimdi arkadaşlar şöyle hoppa. Kankimle bizim ikimizin çekilişi var arkadaşlar. 30 abonede. Kankim ve ben 30 abone olunca şey çekiliş yapıyoruz, değil mi kanki? Aa, sonunda başladı.
Oğlum, benim çekilişlerim devam ediyor da kankimi bilmiyorum.
Arkadaşlar, burada hile de yapabiliyoruz. Buraya çıkarsak ne olur acaba? Mantarmış. Aa, öleceğim. Arkadaşlar, benim de öyle küçük çekilişlerim olur. Robux çekilişi yapanlar. Bugün bu oyunu bitireceğimizi ben çok düşünüyorum. Arkadaşlar, kankim bu oyunu oynamış ve bitirmiş. Çok sevmemiş ama benim hoşuma gitti. Ben buradan bu
Arkadaşlar, oyun gerçekten çok kötü ya. Oynamayın.
Aa, oyunu ben beğendim. Hadi ben kısaca beğendim. Çok güzel bu oyun. Amacımız doğaya çıkma. Doğaya. Doğa değil o, doğaya. Benim hoşuma çok gidiyor bu oyun. Hoppa. Hadi bakalım, bım. Bım. Galatasaray sevdalısı bizi seviyor musun?
He, seviyorum, ne var?
Galatasaray sevdalısı. Galatasaray sevdalısı bize bir yorum atınca. Canım Galatasaray sevdalım. Güzel canım sevdalım. Düştüm. Evet. Esmer'in. Kanki, oyunun nasıl gidiyor?
Çok güzel.
Arkadaşlar, kankimin oyunu çok güzel. Ne oldu?
Bozdum 2 dakika bir. Ha tamam, devam et. Tamam.
Arkadaş.
Ay, oldu oldu.
Kankimin o işleri bozma işleri muktur. Benim ölüşüm muktur. Öldüm arkadaşlar. İlk baştan başarısız. Ben bu neymiş? Bu gerizekalı. Esmedinler saldırı. Ben olursun. Omega, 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 Omega.
Omega.
Kanki, oyun nasıl, bitecek mi? Az kaldı.
Buldum. Bilmiyorum ki o şarkıyı. Esmedinle saldırı bir olur. Esmedin mi diyorum? Neydi kanki sen söyle.
Ne diyorsun lan?
Esmedinle saldır.
Ha, o meyve. Şimdi.
Omega. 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 Anne bu bana vurdu.
Ne yapayım?
<laughs> Kanka ne yap? Esmedine saldırır. Oldum ben. Mevlana. Bilmiyorum şu Omega. Ben niye her şeyi Omega diyorum?
Meyve. Şimdi.
Hı, denemeyeceğim. Hı, deneyeceğim. Hı, deneyeceğim. Hı. İhtiyarız ya olmuyor. Hı, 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 hı.
Kanki.
Ne yaptım lan? İçimden öyle bir ses hı, hı diye ses çıktı ki oyun şaşırdı. Hı. Ben az şurada oturayım. Oh. Çay istiyorum ben. Esmedinden saldırır. Oldum be. Ama zıplamıyor hocam. Hocam zıplamıyor. Evet arkadaşlar, videomun sonuna. Son
Bu ara arkadaşlara şöyle yemin ederim ki el yapımı. Yemin ediyorum bak.
Aa, kanka gerçekten öyle mi? Ben videoyu durdurdum.
Evet.
Gerçekten Hmm.
Yemin ederim öyle. Evet.
Videoyu durdurmamışsın. Haklısın. Arkadaşlar haklıymış. Her şey el yapımı. Her Allah. Aa, düşüyorum düşüyorum düşüyorum. Video bitireceğim. Son bir iki kere deneme yapacağım. İki kere, bir kere daha deneyeceğim bundan. Esmedinler saldırır. Esmedinler saldırır. Oldum ben evlat. Spiderman bana derler. Spiderman derler bana. Spiderman neymiş kanki? Bana ne derler kanki?
Hiçbir şey.
O meme. Bana o meme mi derler kanki? Kanki bu oyunda,
O meyve. Şimdi.
ha, bu oyunda checkpoint var mı? Bu arada kanki bir de oraya Ne?
Var.
Aa, checkpoint. Oh canım. Oh canım, checkpoint'im aldın mı lan? Almış onu kaç tane. Hop hop. Bunun ikinci bölümü gelir mi arkadaşlar?
Kaldım ben burada. İkinci bölüme gelecek. O zaman video bitireyim burada arkadaşlar. Kanki oyunun nasıl? Bitti mi? Bu oyun bitmiş midir? Arkadaşlar kankimin oyunu bitmemiş. Ben birinci bölümü burada o zaman tam burada bitiriyorum. O zaman hoşça kalın arkadaşlar. Durun bir şey deneyeceğim.
Lan 2 saniyelik video oldu lan.
2 saniyelik mi? 6 dakika. Biraz daha ilerleyeyim kankim öyle inat diyorsa. Kankim inat ben.
Ben inat mıyım lan?
Senin adın artık İnat. Esmedinle. Oha. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar. Arkada. Aa, na. Na. Oğlum. Buradan çıkılmak yok. Bu adam nasıl çıkıyor? Ben oynamıyorum hocam. Hocam. Ben bir daha. Ben zaten tuttum. Evet arkadaşlar, burada yüzüyoruz ve bitiriyoruz. Size burada bitirelim. Çok fena dakika uzun sürdü. Kanki oyunun bitti mi?
Hayır.
Tamam, oyun biter. Esmedin. Esmedin. Ben deli miyim?
Ya ne diyorsun ya?
Kankim ne olur? Senin kafanı. O en sevdiğim köprü dengesiz köprü.
Ay kötü ya.
Arkadaşlar atlasınıza, ben atlamam. Yo, bende Spiderman'lik yok. Bakayım. Aha vardı, ben de varım. Onu ne ucunda vardım be. Checkpoint. Esmedinden sandım. Vay alo ne sıyırdım be. Hayır, aşağıya mı düşeceğiz bile? Hayır! Öldüm. Bunlar mal mı buradan tırmanıyor ben? Sigma var.
Bir şey diyeceğim arkadaşlar, sadece birkaç şey el yapımından çıktılar.
Ya kank ya. Ben niye yapıyorsun? Aha bismillah. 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 Kankim deli lan bu. Hocam buradan çıkış var mı? Yok. Ben buradan nasıl geçebilirim? Hocam. Ay Allah vurdu.
Esmedin dersen. Ben o şarkıyı ezberleyeceğim öbür videoda. Esmedin. Omega. Omega.
Telif mi yemek?
Omega. Omega. Ana.
Sen bu ara telif mi yemek istiyorsun?
Ana. Ana. Aa, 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 sanki sus.
Ha doğru lan. Söyleyince telif yemiyordu.
Adamın lan. Abine karşı mı geliyorsun? Biz buradan nasıl çıkacağız arkadaşlar? Bana yoruma yazın. Hadi yoruma yazın. Hayır. Esmedinler saldı. Ana bacağım ayağım. Ana. Garbim garbim oturuyordu. Sigara sigara. Ben nasıl ya? Aşağısı yüksek mi bana mı? Esmedinler saldı kankimin içi.
Ya şu şarkıyı hala niye söylüyor?
Seviyorum. Şaka Şaka yapıyorum.
Hemen.
Seviyor musun sen? Aa, çıkamadım. Ah, kanki bir şey diyeceğim. Sen bu oyunda olsaydı ben seni fark atarak geçerdim. Boşver dediğim o.
Aynen, ben oyunu bitirdim.
Ben oyunu bitirememişimdir o anda. Ben oyunu bitirdim. Sen neyin kafası onu ben. Oraya kaçacağım lan. Video ise arkadaşlar ben oraya geçip geliyorum dermişim. Bunlar kesin buradan çıkmıyor biliyor musun? Onlar ölümüne aha buradan çıkarız, aha şuradan çıkarız ben. Kolay yol guys. Kolay yol. Hayır, ben kuş değilim. Ben bir güvercinim.
Sen bir kuşsun.
Değilim, güvercinim ben. Lan niye uçmuyorum o zaman?
O bir ördek.
He bak oradayım işte, kuş değilim. Ömer'e. Ben oyunu bitiyor. Ben buradan bir şey mi? Kebapmışım arkadaşlar.
Kebapsın.
Oğlum Arkadaşlar bu oyun burada bitiyor. Bu oyun burada bit.
Ben ne dersem o olur.
Arkadaşlar Bismillahirrahmanirrahim. Allah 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 Allah. Şuna buraya biz nasıl geçeceğiz arkadaşlar? Bana söyleyin, ben böyle ne yapayım? Kankim sesleri duyuyor. Ne oluyor da? Bismillah.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Ne diyor? Arkadaşlar, bu oyun burada bitmiyormuş. Biz bunu öğrendik. Onu. O. Malım ben.
Evet, öyle.
Herkes. Ben ne yapayım? Şunu şöyle çıkartık. Şunu şöyle çık. Hop. Ben bu oyun ta... Kanki, şimdi kankim niye oyunu sevmediğini anladım. Bu oyun bitmiyor.
Bitiyor.
Ya bu oyun sinir bozucu yani. Uğraştın mı bayağı? Kankim o anda. Kanki ellerim
Bir oyun göstereyim o zaman, ona bak. O oyuna sinir bozucu diyorsan benim gösterdiğim oyuna bak.
Hadi be. Abi adamlar, oh my god. Geçmişim. Hayır. Hayır. Allah. Ay. Tam da ağlamayacağım. Erkek adamım oğlum. Ne olur. Ben oğlumu her
Niye video siliyorum ben?
Zor, o kadar zorlandım. O kadar zorlandım ki ben orayı geçmek için ya terim neremden geliyor o kadar yani. Bu video 100 dakikalık olsun. İsterse 1000 dakikalık olsun. Dünyanın en uzun videosu, rekorların kitabına gireyim. Ama ben orayı geçeceğim hocam.
İlla mı?
İlla.
İlla mı?
İlla. İlla. Hocam, hocam yine var. Bu bana vurdu. <laughs> Ne oluyor lan? Oldum ben. Dans etmek yokmuş, saçma oldu. Sanki benim sinirlerim bozuldu. İstersen 100 dakika, 1400 trilyon dakika olsun. Bitireceğim ulan kankim. Ne zaman sus kankimin içi. Bu çocuk ne zaman susacak acaba? Oyun bitti mi kanki?
Hayır. Şu an yapıyorum.
Az kaldı mı belki?
Evet, az kaldı.
Arkadaşlar, o videoyu çek. Çek. Duvar öpüş. Hocam, ben duvarla öpüşüyorum. Hocam ben. <laughs> Neyse arkadaşlar, burada videomuzu bitirelim. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bırt. Bırt. Bırt yavrum. Ballı yumurtam bırt yavrum. Bırt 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 bırt. Dırt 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 dırt. Hoşça kalın.